Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bobby on beş kırk beş modu tanıtacağım yani. Arkadaşlar bu V iki Codman V iki. Arkadaşlar bu arada mod benim değildir. Tanıtım çekiyorum. T R B on beş kırk beşindir mod. Benim değildir kesinlikle. T R B on beş kırk beşe aittir. Hatta şöyle kanıtlayabilirim size. Bir dakika. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar T R B on beş kırk beş. Arkadaşlar bazı bir sesler olabilir. Yanımda bir tane küçük kardeşim var da çok sinir ediyor beni. Arkadaşlar bu Eymen'e, bu arada Eymen'in kanalına abone olmayı unutmayın. İsmi Eymen Efe kanalından. Arkadaşlar benim kanalıma da onun kanalına da on, benim kanalıma da onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Like atmayı. Arkadaşlar yavaştan geçelim. Buradan şöyle Borolon kullandığı eşyalar ve Kevin kılıcı. Delete Sword. Arkadaşlar Codman'in Sword'u var. Uçuruyor sizi. Arkadaşlar bu arada linkin gelmesini istiyorsanız on beş like. Çok bir şey istemiyorum. Çok görmeyin arkadaşlar ya. İki de abone gelirse çok mutlu olurum. Arkadaşlar Codman'in Sword'u uçuyor. Gördünüz zaten. Hem bu, bu arkadaşlar dur bir dakika bir dakika. Eymen üstüne heh. Ya az vuruyor ya, az vuruyor. Arkadaşlar Kevin'in kılıcı var, böyle ışınlanıyor. Ondan sonra Ender Sword bir şey yaramıyor. Şöyle fazla vuruyor herhalde. Yok fazla da vuruyor. Eymen'i şu an arkadaşlar taş yaptım. Gördüğünüz gibi bak. Bunu çok seviyorum. Eymen'i hemen öldürelim arkadaşlar. Eymen nasıl ölecek ya? Eymen'i clear çekelim arkadaşlar. Bir dakika. Eymen'i direkt killleyelim. Kill. Aa, arkadaşlar tak. Eymen'i killledik. Arkadaşlar bu arada kıyafetleri göstereyim. Bakın şöyle nitroksin şeyleri var. Kanlı nitroksin şeyi var. Bakın e, Kajoros var. Raksan var. Şöyle sıra sıra hepinize gösteriyorum. Bu arada Eymen hala taş. Niye anlamadım. Bir dakika arkadaşlar. Ona bir süt atalım. Belki düzelir. Hemen süt atıyorum hemen bir dakika. Hiç.
Abi.
Stokometre tekrar düzeltebiliyormuşuz.
Arkadaşlar bu arada küçük kardeşim var. Helal edin. Arkadaşlar şu fallen block. Ama bunu üstüne çıkar mısın? Anan. Arkadaşlar bana bir şey oldu, bir dakika. Fallen lanetine kapıldım. Bir dakika hemen. Şimdi bak bu bloğa girdik. Çok sıkıntı bu blok ya. Bir dakika, falım düzeltme neredeydi? Falım düzeltmeyle hemen şey yapacağız. Ha, falım falım kurtar. Tamam, kurtardım. Eymen kurtardım. Eymen de kurtaralım hemen. Eymen bunu üstüne sen çıkar mısın? Çık bunun üstüne. Evet arkadaşlar, Eymen falım oldu şu an gördüğünüz gibi. Eymen'i bak şöyle tek tuşla düzeltebiliyorum. Eymen tek olma. Ha. Buradan bir uzak. Falım kurtarma eşyası bu. Ee, nerede kalmıştık? Kevin kılıcı gösterdim. Dirit Sword da şöyle şu işe yarıyor. Böyle yıldırım çaktırıyor. Mob Picker var arkadaşlar. Mob Picker al bırak. Ya Eymen yine mi oldu senin? Ya ne yapıyorsun ya? Falım kurtar. Laps kaç ya? Ay senin. Şimdi arkadaşlar Mob Picker deneyeyim. Dur bir dakika. Arkadaşlar kendimi Mob Picker aldım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika. T P.
Abi.
Hatta arkadaşlar. Abi kill. A çekelim. Eymen direkt bir ölsün. Eymen'e T P atalım. Tamamdır. Emo şu bunları gösterdim zaten arkadaşlar. Şunları silelim hemen. Mob Picker'ları gösterdim. Invenus, Legendary Kılıç, Inverter Balta, bu Cassandra'nın baltası, Insane Balta ve Kotman evrenindeki şey arkadaşlar kasap gibi baltası. Bu çok vurmuyor arkadaşlar. Bakın altı vuruyor herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Evet. Bu, bu kılıç uçmaya yarıyor. Enver Sword. Legendary Sword sizin ya şimdi. Arkadaşlar bu arada öyle Legendary Sword'la Insane'in bu Evren Sword bir, bu bir şey yaramıyor. Anlamadım. Gitmiyor mu hiç? Tamam. Ayrıca Insane baltası da bir şey yaramıyor. Böyle vuruyor. Bunları da gösterdik. Hmm, ne oldu? Obsidian kazma. Stone Gun. Şunlar var. Void var. Nasıl arkadaşlar? Bak mesela Eymen sana şöyle bir şey yapsam. Aha! Yaptı.
Abi.
Bak sileceğim. Arkadaşlar Eymen'e bir şey yaptık ama Eymen'i düzeltmemiz lazım, bir dakika. Eymen'i nasıl düzelteceğiz? Naneyi yedik. Şunda düzeliyor mu? Yok. Şöyle mezara soksam. Ha, tamam. Arkadaşlar bu arada bunun özelliği, bakın mezara sokuyorum. Bakın Eymen şu an mezarda arkadaşlar. E, mezarı açamıyoruz tabi. O kadar. Bu arada ellerine sağlık arkadaşlar şeyin. Neydi? T R B on beş kırk beşin. Çok güzel yapmış adam. Bakın toprak yapıyorum. Void. Arkadaşlar bu arada Gun var. Bayılt. Bu bayıltıyor herhalde vurduğumuz önce. Emo Eymen'e yazalım. Eymen T P at yazalım. Arkadaşlar Eymen'e ne olmuş, bir dakika. Hemen kurtaracağım. Şöyle bir dakika.
Optik.
Bu arada modu inceleyeceğim. Bayağı göstereceğim size şöyle. Hemen düzelttim Eymen'e. Şöyle böyle bayıltıyoruz herhalde. Evet. Bayılttım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Paket paket. Anne ben kafes. Arkadaşlar bir tane kardeşim vardı. O da şey yapıyor arkadaşlar. Yapma Enes, yapma. Asaları gösterdim. Şunu göstereyim, bir de şunu göstereyim. Bu bot spamlıyordu da. Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada şey neydi? Ee, kıyafetleri göstereyim size. Bak şunlar arkadaşlar, bir dakika. Nitroksinler de var arkadaşlar. Onları da göstermek istiyorum. Entity üç yüz üç Bolt. Bunları da göstereyim size. Hazır gelmişken yamultma iksiri, bir de import. Bir şey yaradı yok herhalde. Evet, can veriyoruz. Aa, yamuldu. Bakın arkadaşlar granoksin. Bir dakika arkadaşlar. Şunları bir atalım. Arkadaşlar bir dakika.
Bir dakika. Şimdi Belt Groxy içtim, bakın görüyor musunuz? Vuruyorum arkadaşlar. Öl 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 öl. Bakın arkadaşlar, şimdi lazer atıyorum. Eymen'i öldüreceğim arkadaşlar. Şöyle Eymen'i geberteceğim. Öldüyor Eymen arkadaşlar. Wait. Ekle yazdım. Tamam. Arkadaşlar bekle. Bak bu lazeri düzeltme var. Gırnoksin arkadaşlar.
Abi.
Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle işte.
Abi. Oradan istiyor.
Tut! Arkadaşlar kardeşim vardı, boş verin ses onu. E arkadaşlar Void var. Bakın bunlar var.
Abi. Abici.
Arkadaşlar Resetting Sword var. Ondan sonra Miskelasa, toprak bu. Borolo kazması var arkadaşlar. Borolo kazma. Arkadaşlar Eymen'e bir tane vuralım şuna. Miskel miskel miskel. Res paket paket. Olmadan şöyle. Yeah. Evet arkadaşlar, bir de kıyafetler şöyle işte arkadaşlar. Bunları da göstereyim size. Videoyu kapatacağım. Unutmayın arkadaşlar, on like geldiğinde neydi? Size söyleyeceğim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Emo arkadaşlar Eymen'e söyleyeyim. Bitirişi de yapıyoruz artık.
Enes makarna istiyorsanız ister misin?
İnsanlar duyacak. İnsanlar duyacak.
İstiyor. Ama sen sos istiyor mu?
Allah belanı versin senin götünü götünü. Görüşürüz arkadaşlar.